Bakın şimdi gelinlerimden Hatice kayınvalidelerle iyi geçinme kılavuzunu bulduğunu söylemiş. Şahane bir haber. Ne yazıyormuş o kılavuzda hemen öğrenelim, çok merak ettim.
Kayınvalidelerle dedim gelinler neden anlaşamıyor acaba dedim. Bunun dedim bir kılavuzu falan olması gerekiyor dedim ya.
Ha.
Yani.
Şimdi kayınvalidenizle nasıl anlaşabileceğinizin kılavuzunu veriyorum kızlar. Kayınvalidenize gidiyorsunuz ya kızlar.
Evet.
İş güç olmasa bile elinize alın bir tane bir bezi. Hemen böyle kayınvalidenizin dibinden her yeri silin, süpürün.
Evine gittiğimde şöyle bir mutfağı falan sileyim. En iyi gelin benim o gün.
Temiz olsa bile kızlar. Diyorum ya içeriye gidin 2 dakika oturun hemen
Aynen.
Aynen.
bir bezi alın. Oturduğunuz yerden bile yani elinizde o bez olsun mutlaka.
Çok mantıklı.
Aynen.
Aynen.
Ben de mesela yalandan böyle elime bez alıyordum, el bezini. Mutfak dolaplarını siliyormuş gibi.
Bravo. Kural 2 kızlar. Şimdi kayınvalideniz yemek yaptı ve siz hiç beğenmediniz. Yani beğenmediniz yani güzel olmamış. Onu ballandıra ballandıra anlatın. Bayram seyran dışında da böyle arayın halini, hatrını, nasılmış, bir şeye ihtiyacı var mıymış bunları tek tek sorun kızlar.
Hatice 7/24 bende zaten. Ben nasıl sorayım şimdi bunu ona?
Yalandan arıyorum, diyorum ki Nursel anne ne yapıyorsun? Oysa ki 5 dakika önce ayrılmışız.
Arabanın ön koltuğuna her zaman kayınvalidenizi oturtun.
Ay onu yapamam işte ya.
Ya ben Hatice bu dediğinden ben çok muzdaribim.
Bak bir onu yapamıyorum.
Çünkü benim kayınvalidem az önce Merve'yi sarılıp kucakladığı gibi arabaya bineceğimiz zaman hemen koşuyor, ön koltuğa benden önce oturuyor.
Benimkinin maalesef alt kitlesi bayağı bir geniş. Ön koltuğa sığmıyor kendisi. Biz onu mecbur arkaya tek başına oturtuyoruz.
Yani kızlar benim de iç içim almıyor biliyorsunuz ama mecbur yapıyorum.
Kaçırmamam lazım konuyu. Bir, elinde her daim temizlik bezi olacak, toz bezi.
Ay. Yalancıktan.
Kayınvalideler, siz bunu yutar mısınız?
Asla.
Asla. Ama hoşunuza da gider mi? Doğru söyle.
Tabii gider.
Şimdi Özlem yapıyormuş, o tezgah olayına geleceğim sana.
Şaşırdım.
Ama o şey, değil mi Hatice? Bu toz bezi başka, mutfakta yemek mevzusu başka.
Tabii yok yemeğini beğenmediği zaman da beğendim diyecek. Toz bezi her zaman böyle elinde bezle oturacaksın.
Diyeceksin. Özlem sen ben hep yapıyorum dediğin toz almak, temizlik yapmak.
Yo, ben kayınvalidem ayrı oturduğunda Amerikan mutfakta böyle açık ya. O otururken orada ben elime alıyordum böyle yalandan siliyormuş gibi yapıyordum.
Yalandan siliyordu, biliyordum yalan.
Onun da hoşuna mı gidiyordu sen?
Böyle bak. Gidiyor tabii hoşuna.
Bak gitmiyormuş, yalandan da bir.
Yalandan yaptığını biliyorum ama.
Ama hoşunuza gidiyordur.
Gidiyor.
Gidiyordu yani
Gidiyor muydu?
Gelin çalışsın yeter ki.
gitmez olur mu?
Çalışıyor gibi görünse bile yeter.
Aa, ay.
Kızlar bir durun. Şu an kayınvalidelerde işliyor mu bu kılavuz, onu anlamamız lazım.
Bak, biz konuşalım. Şimdi bakın, Özlem yapıyordu, evet, yalandan yaptığını biliyordum.
Devam et kızım diyordum, devam et.
Çok iyi.
Arada da tozlu yerleri gösterip devam ettirseydin.
Nurten Hanım'a bir şey söylemek istiyorum. Nurten Hanım'a.
Toz yerleri göstermiyordum. Ora bitti mi diyordum, mutfağa geç, arka odaya geç, banyoya geç diyordum.
He? Bak bunu kayınvalideler de böyle kullansın. Yasemin abla?
Ben Nurten Hanım'a bir şey söylemek istiyorum. Eğer benim gelinim uyduruktan öyle bezi alıp da oralara buralara sürerse ben gider o bezi onun elinden alırım. Çünkü benim gelinim dipli bucaklı temizlik yapmalı.
Aa.
Tabii büyük oynuyorsun.
Vay vay vay.
Tabii, aynen.
Evet.
Sen büyük oynarsın. Niye? Birazını da sen yap, hep gelin yapana kadar.
Yalancıktan o bezi alıp sürecekse asla asla istemem, asla yapmam, sinirlerim oynar benim.
Olsun yapıyor, yalancıktan da olsa yapıyor.
Bana güzel temizlik olacak.
Her zaman dip bucak mı olması?
Evet.
He.
Senin anca öyle mi gözüne giriyor?
Evet.
Ya boş versene
Aynen öyle.
Abo!
be.
Türkan'cığım yalandan da olsa silse hoşuna gider mi?
Benim de gitmez.
Ya niyemiş?
Canım elini aldı mı her yeri tam yapması lazım. Yalandan ben de gitmez. Ben kendim de yapmam.
Daha da sinir olurum diyorsun.
Tabii.
Hepsi burada bile yapıyor şu an.
Ben kendim de yapmam, onu da yapmasını istemem.
Tam köle istiyorlar.
Ay Hüsniye ablayı merak ettim.
Vallahi Hatice beni bu şekilde kandıramaz. Ben böyle şeylere itibar etmem. Yani benim onaylayacağım, ben çünkü çok araştırırım, didiklerim. O mış gibi kendini kandırır. Beni kandırdığını zanneder.
Yani.
Yok.
Bak.
Ayrıca arabanın ön koltuğuna otursam ne olur, oturmasam ne olur yani.
Ay şu anda sen konuşunca benim ikinci evliliğim, ilk kayınvalidem gerçekten kül yutmazdı ve çok titizdi. Hep anlatırım zaten. Benim, ya yaşım da küçüktü ya, yalandan temizlik yaptığım çok olmuştur. Hiç de sevmem. <laughs> Gerçekten bak böyle böyle yaptım, kadın anlıyordu. Kadın anlıyordu ya.
Biz de anlıyoruz işte.
Anlar.
Biz de anlıyoruz.
İnanılmaz yani. Aa çok ilginç.
Biz de anlıyoruz.
Ama diyorum ya hani detaylı yaptın yapmadın, detaylı temizliğini zaten sen kendin yap. Biz oradaki maksadımız ne? Gelin kayınvalide arasındaki ilişkiyi tutabilmek. Yani o elinde bez olması seni mutlu eder yani. Onu söylüyorum ben. Her an hazırlıklı bekliyoruz.
Haticeciğim, bir bomban daha var. Kayınvalidelerinizi özel günlerin dışında da mutlaka nasılsın, iyi misin anneciğim diye arayın diyorsun. Sen için almasa da istemesen de bunu yapıyormuşsun. <laughs> Eklemeseydin bunu iyiydi. Hüsnü, direkt Hüsniye abla.
Hiç umurumda değil. Canı istese. Öyle bir eziyet niye yaşıyor ki? Gerek yok. Ben samimiyetten hoşlanan samimi bir insanım. Bütün duygularını saklamayıp rahat konuşan biriyim. Benim gelinim bu kadar kendisini aciz hissederek bunları yapıyorsa zaten o zaman kötü olur.
Asla. Asla. Acizlik değil yani. En azından ben seni arıyorum değil mi yani? İyi ya da kötü, güzel veya çirkin hiç fark etmez. Sonuçta niye ya 5 dakikada bir değil ya.
5 dakikada bir mi arayacaksın Hatice?
Özel günler haricinde de diyor aramamız lazım yani.
Arıyor musun hep?
Ben nasıl açarım telefonu, o beni böyle arasa? Ne oldu Hatice, yine ne oldu diye arar.
Aynen öyle açıyor. Her gün yani ne oldu bir de neredesinler bana sürekli.
Bir şey mi oldu acaba diye.
Telefonda insan bir selam verir, bir sabah der direkt.
Sende de bir tuhaflık var. Hüsniye ne oldu?
Öyle denilir mi ya?
Çünkü neden?
Efendim
Neden? Ama nedenini bir saniye. Bir insanı, gelinim ara, acaba bir şey mi oldu? Yine başlarına bir iş mi geldi?
Tamam da niye
Yolda mı kaldılar?
Tövbe yarabbim.
kötüyü niye çekiyorsun? İşte bu yüzden içim almıyor aramak kayınvalidemi.
Ya var ya, şöyle yapıyorlar kayınvalideler. Sonra gelin arayıp sormayınca içten aramam ki tabii ki de öyle yaparsan.
Aynen öyle.
Ama hayır hayatım.
Vallahi aramam yani.
Bir insan seni işi düştüğü zaman aradığında korkuyorsun, panik yapıyorsun.
Ne alakası var?
5 dakikada bir mi işimiz düşecek bize?
İşi düşmese de yani her gün mesela bir annemi arıyorum, anneme işim mi düşüyor ya da arkadaşımı arıyorum, işim mi düşüyor? Ne yapıyorsun, ne ediyorsun?
Burada en uzak oturan birbirine kim gelin kayınvalide olarak? En uzak oturan?
En yakın biziz de.
Kimse yok.
En uzak.
En uzak biziz.
Sanırım biziz.
Evleri en uzak olan.
Biz de çok uzak sayılmayız yani.
Heh. Yasemin abla sizmişsiniz ama yine de mesafe olarak seni gelinin ne sıklıkta arıyor?
Benim gelinim yani yok o kadar değil yani.
Ayda bir.
2 güne bir, 2 güne bir arar.
Hatırlamıyor.
Hayır hayır, 2 güne bir arar.
Hatırlamıyor bile, hatırlamıyor.
Hatta sabah arar. Anne iş yerine geçerken beni de alın. Beraber geçelim.
Bir şey olursa arıyor yani, işi olursa.
Aynen.
İşi düşerse demeyeyim de. Bu ön koltuk mevzusu ne?
Ön koltuk tabii ki de benim yani.
He?
Saçmalamayın ya. Of. Kocası şoförlük yapıyor. Kaynana öne oturacakmış. Ya karısı dururken ben niye öne oturayım?
Bebek.
Oturuyorlar ama kayınvalideler oturuyor.
Ben oturmam, bilir o. Ben asla oturmam.
Genelde kayınvalidelerin en büyük savaşıdır gelinleriyle.
Nurten Hanım, Nurten Hanım.
Şimdi Özlem bana der ki, ben konuşuyorum.
Bir dakika.
Özlem bana der ki anne öne geç. Hayır kızım, orası senin yerin, geç yerine derim.
Peki Merve, konuyu sen açıyorsun aslında. Kayınvaliden sığmıyor mu arkaya?
Sığmıyor.
Tövbe estağfurullah.
Allah affetsin, sığmıyor ama gerçekten sığmıyor.
Artı bir öndesin Merve.
Türkan sığmıyor musun?
Ama çok sever, çok sever.
O kadar da kilolu da değilsin ki.
Yok be, sen abarttığını bırak.
Yok be.
Neresi Merve?
<laughs> O kadar da değil.
Nursel Hanım çok sever.
Benden neçe kilolular var.
Benden önce öne geçer. Yani bir iki kez denemişliği vardır. Baktı olmuyor artık. Arkaya geçiyor sesini çıkarmadan.
Merve hiç senden önce ben öne geçtim. Şimdi burada
Geçtin anne, kaç kez
Türkan abla,
açma.
geçtin?
dur Merve.
Ben önden gelmiş binmiş olurum, hatta ineyim mi kızım diye sana sormuşluğum vardı.
Ha, ineyim mi?
Bunu da hatırlatırım.
Bak izin istiyor.
Ha biniyor ineyim mi diye soruyor.
Geç eşiğin yanına diye.
Hayır, gönlü orada.
Tamam anne öyle olsun hadi.
Hayır hayır, gönlüm onda bile.
Ha, öne binerken bineyim mi diyorsun?
Ya şimdi mesela arabayla biz geliyoruz ya, arkadan bunlar binecek. Ben binmiş oluyorum bazen. Ona diyorum yani.
Bin arkaya.
Merve geç.
Hayır, sen şu an yolda gidiyorsunuz, geçerken Merve'yi almışsın, onu anlatıyorsun.
Hı, onu diyorum.
Kimse oturduğu yerden kaldırılmaz. Aynı anda arabaya biniyorsunuz. Kim öne oturuyor?
Yok be,
Genelde
Dur Merve.
ben o kadar da şey yapmam Merve ya. Bilip dursun ya. Atıyorsun şu an.
sığsa yapacak da sığamıyor.
Ha, alttan da gülüyorsun Türkan Hanım. Ben o kadar şey yapmam ama alttan gülüyorsun.
Komik çünkü komik.
Komik değil.
Gayet de komik.
Neden gerçekleri saklayarak?
Çünkü ben kendimi bildiğim için Merve'nin söylediği bana komik geldi.
Bir konu daha var.
Yemek.
Yemek.
Kayınvalidem övünmeyi çok sever. Özellikle pilav konusunda.
Tamam, kimsin?
Pilavı yapıyor şimdi. 5 dakikaya bir çok güzel olmuş değil mi? Çok güzel olmuş.
Ya.
Tane tane düşmüş değil mi?
Ya.
Değil mi kızım? Değil mi? Hepimizden tek tek onay ister.
Aynısı kayınvalidem. Yani o kadar çok söyler ki mecburen artık beğendim demen lazım.
Evet, çok beğeniyoruz biz onu.
Yani asla diyemezsin kötü olmuş.
Aa,
Tamam ama
Öyle.
olur mu öyle şey?
dürüstçe cevap istiyorum. Şimdi gelinlere bir soru. Çok yakın zamanda beğenmediğiniz halde, atıyorum tuzu fazla kaçmıştır, az pişmiştir. Beğenmediğiniz halde beğendim dediğiniz bir yemek var mı? Rabia, bakışını yakaladım.
Özlem onu söyleyemez.
Düşünüyorum şu anda.
Şimdi
Rabia, yabancı yok. Aç dök
Söyleyemez çünkü
evet,
içini.
yok.
Yo var.
itiraf edeyim.
Niye söyleyemeyeyim ya?
Dur Özlem, dur dur. Rabia'yı yakaladım ben.
Kayınvalidem biz İstanbul'dan dönmüştük yeni. Soğan kebabını özlemişizdir diye soğan kebabı yaptı. Bir tepsi. Onu da fırına gönderdi, taş fırına. Ama neyini eksik bırakmış?
Allah.
Nar ekşisini. Soğan kebabına biz nar ekşisi dökeriz.
Aa! Aşk olsun, bir Antepli olarak soğan kebabına nar ekşisi
En önemli. Unutmuş olabilirim.
Davi de kendi asla suç kabul etmiyor.
koymamış.
Diyor ki fırıncının onu dökmesi lazım. Fırıncı asla dökmez.
Allah Allah.
Döker tabii de.
Ama beğendim dedin
Anne
Hayır.
mi?
dökmez, hala döker tabii.
Normalde fırınlarda nar ekşisi bulunur ve onlar tamamlar onu.
Benim de bildiğim, ben de orada çok yemek yaptım. Sosunu veriyor ev sahibi. Fırın evet döküyor fırıncı ama sen gönderiyorsun.
Evet.
Ama çok güzel olmuş.
Sen beğendim dedin mi?
Mecbur beğendik dedik yani hani. <laughs> Aa, çok güzel olmuş, harika.
<laughs> Özlem var.
Bizimkinin de tam tersi tuz ayarı bazen kaçıyor. Ben tuzsuz yaparım, o tuzlu yapıyor. Bazen ayarı kaçırıyor. Ben yaptığım zaman böyle bunun tuzu fazla olmuş Özlem. Ama kendisi tuzu fazla koyduğu zaman hiç üstüne mal etmiyor. Hiçbir şekilde ben de bir şey demiyorum yani. Ha, tamam çok güzel olmuş diyorum.
Tuz yaramıyor Nurten Hanım'a, tuz yaramıyor.
Ben tuz sevmem.
Yani şimdi gelinler sevdin, dur kayınvalideler diyeyim. Yani siz bu kılavuzu sevdiniz mi? Biraz uygulansa işe yarar mı?
Bana işlemez.
Ha?
Bana işlemez böyle.
Ben hala dikim diyor yani.
Ya ama şu an açık konuştuğumuz için biliyorsunuz her şeyi.
Ama ben böyle yani böyle
Normalde seni arasa, ben şahsen bence arasa hoşuna gider. Yemeğini beğendim desem sürekli hoşuna gider. Sürekli temizlik yapsam bayılır. Vallahi ben sevdim kılavuzu.
Bence de çok güzel. Yani bir şeyleri idare edebilmek açısından yani bunları göz ardı etmememiz
Olabilir.
Kesinlikle
lazım.
Ay Hatice bizler sizi idare ediyoruz.
ben de senden yanayım.
Siz bizi idare etmiyorsunuz.
Sosyal medyaya soruyorum. Bakalım ne cevaplar gelecek. Bu kullanma kayınvalideleri kullanma kılavuzunu beğendiniz mi? Sizin de böyle kendinizi sevdirmek, kayınvalidenizi mutlu etmek adına küçük böyle yalanlarınız oluyor mu? Bakalım neler yazacak herkes. Son tadım yapalım mı?
Yapalım.
He?
Yapalım yapalım.
Kim kazanıyor çeyreği?
Ben <laughs> dermiş.
Son tadımımız Yasemin Sultan'la saniyeler, dakikalar sonra da çeyreğin sahibini öğreniyoruz.
İnşallah biz.
Kime gidiyor? Buyurun son tadım.